Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere ilk bahar aylarında çıkan taze dutlardan pestil nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten orijinal bir pestil nasıl yapıldığını öğrenmiş olacaksınız. Eğer hazırsanız buyurun tarifimize geçelim. Toplamış olduğumuz bir kilo kara dutları güzel bir şekilde yıkadıktan sonra bir tencere içerisine alıp üzerine bir bardak, bir su bardağı dolusu su ilave ettikten sonra ocağımızın üzerine alıp hafiften kaynamasını sağlıyoruz. bir kiloya bir su bardağı su yeterli arkadaşlar. on dakika boyunca kaynadıktan sonra bunları güzel bir şekilde bir blender yardımıyla güzel bir şekilde parçalamamız lazım. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Yorumlar kısmında da hangi malzemeyi ve ne kadar ölçüde malzeme kattığımızı açıklayacağız. Dileyen arkadaşlar oradan da bakabilir. Dutlarımız güzel bir şekilde kaynadıktan sonra blenderdan geçirildikten sonra üzerinde gördüğünüz gibi bir köpük oluşuyor. Bu köpüğü tamamen almamız gerekiyor. Köpüğümüzü aldıktan sonra iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı da un olmak üzere bir su yardımıyla güzel bir şekilde inceltip kenara almamız gerekiyor. Blender'dan geçirmiş olduğumuz dutlarımızın içerisine iki su bardağı toz şeker ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıp hafiften kaynadıktan sonra içerisine hazırlamış olduğumuz nişastalı suyu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde içerisine aktarıyoruz. Nişastalı suyumuz güzel bir şekilde aktarıldıktan sonra bir üç ile dört dakika boyunca kaynatıp belli bir kıvam alıncaya kadar beklememiz gerekiyor. Çok aşırı da kaynatıp kurutmamamız gerekiyor. Kaynamış olan dutlarımızı bir tepsinin içerisine yağlı kağıt serip üzerine iki üç bölümde olacak şekilde ince bir tabaka olacak şekilde dökmemiz gerekiyor. Döktüğümüz dutları kağıdın üzerine inceltebilmek için bir ıspatula yardımıyla yaymamız gerekiyor.
Dilerseniz daha tenceredeyken içerisine ceviz de katabilirsiniz. Eğer cevizi içerisine aktarmasanız bu şekilde kağıdın üzerine ilave ettikten sonra cevizleri üzerine de serpebilirsiniz arkadaşlar. Bizler iki türlü yaptık. Birinin üzerine susam serptik, birinin üzerine de ceviz içerisine ilave ettik. Bu artık tercih meselesi. Tencerenizdeki kalan dutları iki üç tepsiye de ayırabilirsiniz. Elinizde ne kadar miktar varsa ona göre tepsi tepsi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kuruma aşaması da üç günle üç buçuk gün arasında sürüyor arkadaşlar. İyice kuruduktan sonra bunları güzel bir şekilde bir makas yardımıyla ince ve uzun olacak şekilde kesmemiz gerekiyor. Böylece kontrollü bir şekilde kestikten sonra kendiliğinden çıkacaktır zaten. Çıkan pestilimizi ister rulo şeklinde ister muska şeklinde dilediğiniz gibi servis etmek için kesebilirsiniz. Bizler yarısını rulo şeklinde, yarısını da muska olacak şekilde yaptık. İçerisine fındık, fıstık veya ceviz ilave edip de sarabilirsiniz. Muska gibi katlayabilirsiniz. Elinizdeki malzemeye göre, arzuya göre nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten denediğiniz zaman ne kadar güzel ve lezzetli olduğuna sizler de şahit olacaksınız ve her daim bu pestili yapmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, tepsinin içerisine döktüğünüz zaman ince olmasına dikkat edin. Çok aşırı kalın dökerseniz kuruması geç olabilir ve de randıman alamazsınız. Susam da ayrıyeten bir güzellik veriyor. Biz susamlı olandan da yaptık. Tavsiye ederiz.
Sizlerden ricam yorumlar kısmında yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.